Merhaba sevgili öğrencilerim. Dergi sekiz çarpanlar ayırma ders iki yüz doksan beşte karşınızdayım. Cümleye bakın. Tayfun Topaloğlu ne diyor? Düşlerin olmadan her yer sana uzaktır diyor arkadaşlar. Hayallerin olacak, hedeflerin olacak, ona odaklanacaksın. Bakın, tam kare şeklindeki ifadeleri çarpanlarına ayırınız gibi sorular geldiğinde denklem üç terimli ise ilk ve son terimin kareköklerinin çarpımının iki katı ortadaki terimi veriyorsa bu tam kare şeklindeki ifadedir. Sevgili arkadaşım, ben önce bir soru üzerinden anlatayım, daha kolay olur. Şimdi x kare eksi altı x artı dokuzda iki tane sayı görün şurada. İki sayının çarpımı dokuz, toplamı eksi altı olacak. Ne demek istiyorum yani? dokuz olan eksi üç ile eksi üçü çarptığımda artı dokuz, eksi üç eksi üç de arkadaşlar eksi altı yapar. O zaman bu x eksi üç çarpı x eksi üç yapar. X eksi üç çarpı x eksi üç arkadaşlar. Olay bu. Şuna bakalım. X kare artı dört x artı dördü çarpanlara ayırıyoruz. Bakın tam kare haline getiriniz diyor. dört sevgili arkadaşlar kaçla kaçın çarpımı? iki ile ikinin değil mi? iki kere iki dört. iki ile ikiyi topladım. Artı dört. O zaman ne oldu? Bakın iki ile iki sevgili arkadaşlar iki ile iki artı dört gördüğünüz gibi. O zaman x artı iki çarpı x artı iki yani x artı ikinin karesi olur. Şuna bakalım. A kare eksi sekiz artı on altı ifadesinde neyle neyi çarparsam artı on altı yapar. Neyle neyi çarparsam toplamı eksi sekiz olur. Burada eksi dört ile eksi dördü çarparsam artı on altı, eksi dört eksi dört daha eksi sekiz yapar. Demek ki a eksi dört çarpı a eksi dört yani a eksi dördün karesi olur. Dinlediniz. Şimdi test iki yüz doksan beşi çözüyorsunuz. Böylece seviye iki yüz doksan beş tamamlanmış olacak.